Herkese selam millet. Bugün kullandığım süre zarfında beni çok etkileyen ve devamlı da kendime ya bu motor neden ülkemize hak ettiği ilgiyi görmedi hala diye düşündürten bir markayla Moto Morini Seiemmezzo ile beraberiz. Şimdi bu motoru anlatmaya tarihçesinden başlamamız lazım. Çünkü bin dokuz yüz otuzlu yıllara İkinci Dünya Savaşı'na dayanan bir tarihçesi var, bir hikayesi var motorun. Fakat oraya geçmeden önce yapmam gereken bir uyarı var. Arkadaşlar hala kanala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi, bu videonun altına yorum yapmayı ve kanallara yeni gelen özellikle videoyu hype etmeyi unutmayın. Tarihçesine dönecek olursak dediğim gibi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İkinci Dünya Savaşı'na dayanan bir marka bu. İkinci Dünya Savaşı'nda işte o sanayi devrinde İtalya'nın tekrardan kalkınması vesaire derken Morini ailesi de biz de bir motosiklet yaparak bu kalkınmaya ayak uyduralım ve işte destek olalım gibilerinden bu markayı yaratıyor. Ve o yıllarda gerçekten çok güzel motorlarda hazırlıyorlar. Çok güzel motorlarda yapıyorlar. Fakat fabrikanın daha sonra, hatta fabrikanın değil de markanın daha sonra şanssızlıklar peşini bırakmıyor. Yani çok güzel bir şekilde Ar-Ge ile başlamalarına rağmen, güzel motorları ilk başta yaratmalarına rağmen hiçbir zaman o böyle bekledikleri satışlara ulaşamıyorlar. Ve böyle fabrika o zamandan bu zamana gelene kadar devamlı el değiştiriyor. Bir oraya geçiyor, bir oraya geçiyor, bir on aile geri alıyor, bir başkası geri alıyor. Hatta bir dönem Ducati bile satın alıyor markayı. Hatta motor Ducati'deyken aileden biri, Morini ailesinden biri markayı geri satın alıyor. Ve diyor ki ya ben bu markayı bu sefer kurtaracağım. Tamam, bu sefer marka biz de güzel bir şeyler yapacağız diye geri alıyor. Ve Ar-Ge'sine de çok fazla yatırım yapıyor. Güzel işler yapıyor, güzel tasarımlar yapıyor ama yine her şey yolunda gitmiyor. En sonunda markayı Çinli bir markaya satmak zorunda kalıyor. Bakın arkadaşlar, burası aslında birazcık kilit noktası diyebilirim. Şimdi Çinli bir markaya satıyor markayı ama yüzde yüzünü satmıyor. Yani diyor ki ben bu markayı size hisselerin çoğunu veriyorum ama marka hala bizim. Yani bizim kontrolümüzde, bizim kalite standartlarımızda olacak. Bizim elimizden geçmeden bu marka piyasaya sürülmeyecek diyor. O şekilde bir anlaşma yapılıyor. Ve mevcut işte o, o zamanki yapılan argeler, bütün o çizilen eksisleri, bütün bu tasarımları Çin'de üretiyorlar. Sistem şöyle oluyor arkadaşlar. Bütün parçalar Çin'de üretiliyor. Parçalar Çin'den İtalya'ya gidiyor. İtalya'da İtalyan kalite standartlarında birleştiriliyor ve İtalya'dan bütün dünyaya yayılıyor. Yani hani bir atasözü var ya, el elin eşeğini türkü çığırarak ararmış diye. İşte burada türkü çığırarak aramıyor. Yani markanın başında durduğu için İtalyanlar, Çinliler ne yaparsa yapsın markayı bozamıyorlar. Yani marka yine İtalyan kalitesiyle, kalite standartlarına uygun bir şekilde üretilip dünyaya yayılıyor. Tasarıma geçecek olursak ben bu motoru gerçekten çok beğendim. Yani tasarımını hakikaten böyle bir İtalyan tasarımı var bende dedirtiyor bu motor ve diğer markaların scrambler modelleriyle de yan yana geldiğinde bakışları üzerine çeken bir motor. Genel özelliklerine geçecek olursak aslında çok fazla bir genel özellik yok bu motorda. Yani bizim bu M T yedi ve X S R yedi yüz kullanıcıların alışkın olduğu gibi bu motorda işte patinaj önleme sistemi yok, cruise kontrol yok, ride by wire, işte kablosuz gaz kolu yok ve işte düz kara düzen bir motor bu. Yani sadece bir A B S'si var. Buna rağmen günümüz teknolojilerini şöyle entegre etmişler. İşte öndeki yuvarlak farına güzel bir Angel Eye gündüz farı eklemişler. L E D farı var. Çok güzel aydınlatıyor. Uzunları gayet güzel aydınlatıyor. beş inçlik bir dijital ekran koymuşlar. Ekranda da bütün senin hemen hemen ihtiyacın olan her şey var. Hatta ekranda koydukları bir diğer özellik, genelde bu sınıf motorlarda olmayan, hatta böyle ekstra alınıp takılan bir özellik ya da böyle çok üst motorlarda olan bir özellik, o da lastik basınçlarını ekrandan görebiliyorsun. Bu çok güzel olmuş. Onun dışında dediğim gibi motorda ekstra böyle şu var diyeceğim bir teknoloji yok. Motor kara düzen. Yani el terazi göz kantar. Sen ne kadar motor kullanabiliyorsan o şekilde kullanıyorsun. Bunun artısı da şu. Yani ben aslına bakarsanız böyle motorları tavsiye ediyorum. Çünkü pilotajınızı en iyi şekilde öğrenebileceğiniz, en iyi bir şekilde sizi eğitebilecek motorlar bunlar. Yani bileğin gelişiyor onda. Yani böyle motorun aman işte ben gazı açmasam da arkası kurtarır. İşte gazı çok açarsam tekere gelmez, nasıl olsa teker kontrolü var gibi sistemler bu motorda yok. Her şeyi sen kullanarak öğreniyorsun. O gerçekten çok güzel olmuş. Yine tasarıma dönecek olursak selesi gerçekten güzel. Burada deri güzel. Gerçek deri bir koltuk var. Artçı selesi de gayet rahat. Boy olarak da motora oturduğunuz zaman Gerçekten bu motor bir kere iri bir motor. Yani ufak gibi görünür genelde Scrambler'lar ama bu motorda o iriliği hissediyorsun. Ayak koyma açısı ve depoya böyle dizinin yerleştirme açısı iyi. Fakat şöyle bir eksi var. Motor dediğim gibi iri olduğu için ve on altı litrelik de bir depo koymuşlar buraya. Bu motoru kullanırken eğer biraz da benim gibi böyle daha dar depolu motorlara alışkınsanız, ya ben bu motoru sıkıyor muyum sıkmıyor muyum diye düşündürtüyor. Çünkü ne yaparsanız yapın o ayaklarınız bir dizleriniz kapanmıyormuş gibi bir hissiyat olabiliyor bu motorda. Onun dışında oturma açısı ve işte gidon tutma açısı falan gayet iyi. Grenaj kalitesine dönecek olursak zaten depomuz metal. Yani burada bir grenajımız yok. Bu gayet güzel. Onun yanında işte biliyorsunuz bu Çinlilerde biz ısıl işlem görmüş plastik var deriz ya. Bu motorun öyle değil. Gerçekten plastik kalitesini zaten bir ön çamurluk bir de arka çamurlukta plastikleri var. Şuralarda plastikler var. Bunlar gerçekten kaliteli. Yani böyle tok duruyor. Vurduğun zaman da böyle kütür kütür o sesi duyuyorsun. Fakat gidona geldiğimizde buradaki bu işte düğmeler, buradaki bu kontrolörlerde aynı kaliteyi göremiyorsun. Yani ne çok kaliteli ne çok kalitesiz diyebilirim. İki arada bir derede kalmış aslına bakarsan. Yani buralarda bu kontrolörler bir tık daha kaliteli olabilirmiş. Elcik kaliteleri iyi. Yani bunlar böyle aslında sert plastikten yapılmış ama kolay kolay bozulmayacak gibi duruyor. Bunlar fena değil, iyi. Aynaları iyi. Manetler böyle birazcık böyle düşündürdü açıkçası. Yani burada ayarlanabilir bir manet koymuşlar ama hani sağlam mı değil mi diye bir düşündürdü. Seiemmezzo yani altı buçuk. altı buçuk ne diye sorarsanız arkadaşlar bu motor altı yüz elli cc. Motorun üzerine de direkt altı yüz elli yazmaktansa altı buçuk yazmayı tercih etmişler. Bu da güzel, yaratıcı bir fikir olmuş aslına bakarsanız. Bu motor geçiş sınıfı motor olarak gösteriliyor. Yani böyle segmentli olarak geçiş motoru olarak tanımlıyorlar ama altı yüz elli cc olmasına bakmayın, bu motor arkadaşlar hızlı bir motor. Yani gaz tepkimesi aniden gelen bir motor. Evet, bir M T yedi kadar agresif olmasa da yani bu motora böyle ben tecrübem az, yani geçiş motoru yüksek C C'ye geçeceğim, bu motoru alayım derseniz bu altı buçuk üç buçuk olarak geri döner. Yani bu motoru üç buçuk olmuş şekilde motordan inersiniz. O, onu garanti ederim size. Motorun hızlanması nasıl diye soracak olursanız şurada İstinye yokuşunu hemen deneyelim ki bence yokuş yukarı motor performansı denemek, motor performansını test etmek bence bayağı bir mantıklı oluyor. Şimdi burada bakalım bakalım gidiş nasıl.
Motor bloğu E R altılarda, Kawasaki E R altılarda gördüğümüz bir motor bloğu var bu motorda. Fakat bu konuyla alakalı arkadaşlar size şöyle bir bilgi vermek zorundayım. O bilgi de şu ki son zamanlarda bunu çok fazla duyar olduk. Yani böyle bir marka çıkıyor, ya bunda B M W'nin motor bloğu var, bunda işte başka bir şeyin motor bloğu var, bunda Yamaha'nın motor bloğu var, işte bunda Kawasaki'nin motor bloğu var gibilerinden böyle söylemler çok fazla oluyor. Ve bunu markalarda yani altını fazla böyle kurcalama dercesine evet onun da onun motor bloğu var deyip kapatıyorlar. Arkadaşlar evet bu motorda E R altının, Kawasaki E R altının motor bloğu var ama bu motor Kawasaki'nin ürettiği bir motor değil. Lisansını satın alan bir markanın aynı motoru üretmesinden dolayı oluyor. Yani sizin bu piyasada duyduğunuz bu falanca motor bunda var, filanca motor var, bunda var söyleminin asıl açıklaması budur arkadaşlar. Yani Kawasaki bu motoru üretirken içindeki silindiri bilmem ne yanardağının altındaki küllerden alıp onun magnezyumunu birleştirip bir silindir yapıyor olabilir ama bunda aynı işçilik, aynı kalite olmayabilir. Bu konuda size uyarmam lazım. Ama yine dediğim gibi yani bu genel olarak anlatıyorum ama bu motorun motor bloğu diğer Çin'de tamamen Çin standartlarında üretilen motor bloklarına göre çok daha sağlam, çok daha verimli bir motor bloğu. Zaten bu farkı da bu motoru kullanırken anlıyorsun.
Motorun alt devirlerinde herhangi bir titreşim yok ama yüz yüz ondan sonra belirgin bir titreşim başlıyor. Yani inanılmaz rahatsız edici bir titreşim değil. Zaten bu selenin bu kadar rahat olması, işte ayak peklerindeki lastiklerin de kalın olmasından dolayı o titreşimi çok fazla size vermiyor. Ama aynaların görüntüsünde o titreşimi bayağı bir hissediyorsun.
Yol tutuşuna gelecek olursak yol tutuşunu etki eden iki tane unsur vardı biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi amortisör, bir tanesi lastik ve bu motorda ikisi de çok güzel çalışıyor. Kayaba amortisörler var önde ve arkada ve M T altmış lastiklerle birleşince de yani döndüğün zaman, bir viraja girdiğin zaman girdiğin yerden çizgiden çıkabiliyorsun. Yol tutuşu gayet iyi. Fakat şöyle bir enteresanlık var bu motorda. Bizim genelde M T yedilerde ve diğer çoğu scrambler'larda alıştığımız arkada yüz seksenlik lastik olur. Bu motorda yüz altmışlık lastik takmışlar. Arkada M T altmışın yüz altmışlığı duruyor. Hani böyle o arkadan baktığın zaman biz hani yani kalın görmeye alışmışız, kalın görmeyi seviyoruz. Birazcık ulan yol tutar mı tutmaz mı bu diye seni şüpheye soksa da aslında çok güzel yol tutuyor. Ben motorun yol tutuşunu gayet beğendim. Fakat şöyle bir eleştiri de yapabilirim. Şimdi arkadaşlar bu M T altmış lastikler öyle lastikler ki Yol tutuşu kötü olan bir motora taktığın zaman bile motor güzel bir şekilde yol tutmaya başlıyor. Şimdi bu lastikleri değiştirdiğin zaman bu amortisörlerle bu motor aynı performansı sergiler mi, sergilemez mi? İşte orası bir soru işareti. Yani bunu deneyecek tabii ki de bizim burada öyle bir deneme gibi bir şeyimiz olmadı ama yani şunu söyleyebilirim belki bu motoru alacaklara. Hani oldu da bu motoru aldınız, bu lastikleri de yediniz. Bence hiç riske girmeyin, aynı lastiklerden takın devam edin derim ben.
Motorun dengesi gayet iyi. Hatta bu sınıfta kullandığım en dengeli motorlardan biri diyebilirim. Fakat bu aralara girerken düşük süratlerde o iki yüz kiloluk ağırlığını fazlasıyla hissettiriyor. Özellikle şöyle aralara girdiğinde, ettiğinde falan ya ulan ben Allah ne taşıyorum dedirtiyor insana.
Frenlere gelecek olursak genelde biliyorsunuz ki arkadaşlar ben hani en böyle belden aşağı vurduğum yer frenlerdir ki yani benim gerçekten de en önemsediğim yerde o. Yani bir motorun gitmesinden ziyade durması bence önemli. Bu motorun frenleri gerçekten çok güzel çalışıyor. Yani ön tarafta çift disk yapmışlar. Arka tarafta tabii ki de tek disk var. Fakat Brembo kaliper var arkadaşlar bu motorda. Evet, Brembo'nun giriş seviyesi kaliperleri var ama ona rağmen harikulade tutuyor. Motorda arkada on yedi, ön tarafta on sekiz inç jant var. Tel jant var bu motorda. Hani şehir trafiğinde bunun tabii farkını çok fazla hissedemeyebilirsiniz ama görünüş olarak da gerçekten bence Scrambler'ları tamamlayan bir görünüşü var bu tel jantın. Nesini beğenmezsiniz? Şimdi bu motorun beğenmeyeceğiniz yanlarından biri dediğim gibi buradaki bu plastik kalitesi, yani bu düğmelerin kalitesiz olması beğenilmeyecek ilk noktalardan biri. Çünkü motora bindiğiniz zaman ilk gördüğünüz alan burası olduğu için yani buradaki bu plastik kalitesizliği direkt gözüne batıyor. İkinci olarak bu motorda herhangi bir teknolojik donanım olmaması benim gibilerin ne kadar hoşuna gitse de aslında çoğunluğun hoşuna gitmeyen, beğenilmeyecek bir özellik. Bir diğer, yani benim gerçekten şaşırdığım özellikse arkadaşlar buradaki bu bütün yazılar sticker. Yani hani şunu niye böyle sticker olarak yaptınız? Bunun üzerine böyle boyayla yapamadınız mı, edemediniz mi dedirtiyor insana. Hani bu kadar özenilmiş, bu kadar güzel tasarlanmış bir motorda niye bu böyle altı buçuklar, markanın logosu, Seiemmezzo yazısı, sticker diye yani beni bayağı bir düşündürdü. Hani ben bu motoru alsam yapacağım herhalde ilk işlem bu stickerları sökmek olurdu. Evet millet, bugün de konuğumuz Moto Morini Seiemmezzo'ydu. Yani Primavera'dan sonra söylenmesi, telaffuzu zor bir motor daha bulmuş oldum. Seiemmezzo. Yani bu motoru alırsanız tabii etrafta Seiemmezzo, Seiemmezzo, Segomesso falan gibi söylemleri bolcana duyarsınız. Çünkü gerçekten telaffuzu zor bir motor. Onun yerine altı buçuk deyin geçin derim ben.
Ben motoru genel olarak çok ama çok beğendim. Yani gerçekten beğendim. Bu motoru böyle bir Çinli bir motor olarak, işte Çinli markalarla kıyaslanan bir motor olarak konumlandırmak bence hata olur. Hani dediğim gibi tamamen her işinde, her noktasında İtalyanların böyle başında durduğu, İtalyanların böyle ilgilendiği bir makine olduğu gayet açık ve net. Moto Morini'nin markası önümüzdeki yıllarda, özellikle iki bin yirmi beş yılında sekiz farklı modelle yeniden piyasaya girmeye hazırlanıyor. sekiz farklı modelle önümüzdeki senelerde fuarlarda görmeye başlayacağız bu motoru. Dediğim gibi ben motoru çok beğendim. Siz de eğer düşünüyorsanız böyle bir motor almayı Korlas'a gidin. Biz bu motoru Korlas'tan aldık. Mutlaka bir test edin, görün. Siz de bir bakın. Eminim siz de çok beğeneceksiniz. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır ve bu inceleme sizin aklınızda olumlu ya da olumsuz bir fikir üretmiştir. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelmesi için kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.